Hepinize merhabalar beyler bayanlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <clears throat> öylesine bir vlog gibi bir şey çekeceğim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bisikletimle e, e, telefon arkasına ağzıma takacağım. Kale, kale videomdaki gibi ve öylesine küçücük bir vlog gibi bir şey çekeceğim arkadaşlar. Bakalım insanlara da bakın, göstereceğim insanları, tepkileri nasıl olacak onu da çok merak ediyorum. Hemen başlayalım. Evet, şimdi ağzıma takmak için şöyle. <clears throat> Evet. İnsanlar kendine bakacak resmen. Hmm. Evet, böyle iyi. Gidelim. Hı hı. Lan arabacı çekil lan. Şuna bak. Selamünaleyküm dayı. Poker oynuyorlar, poker. Ha. Evet, arada sırada da konuşurum arkadaşlar. Evet. Herkes bana bakıyor lan. Ha. Herkes bana bakıyor lan. Hmm. Evet. Ay dişlerim acıyor ya. Acayip dişlerim acıyor. Evet, gidiyoruz.
Şöyle. Hmm. Şuradan gidelim. Oha, köpeğin ayağı sakat. Selamünaleyküm abi. Videodayım.
Gel gel.
Efendim abi. Ağzıma taktım.
Gel gel. He.
Canlı yayın değil abi.
Onlara bakıyorum.
YouTube kanalıma atacağım. Bir şey diyeceğin var mı?
Canın sağlığı. Benim reklamını yapsana bir şey. Kanalın mı var?
Hı?
Kanalın mı var senin?
Evet. Var var.
Hmm.
İsmail Hak.
Takipçin kaç tane?
Ya valla en son on beş tane abonem vardı ama. İyi o zaman, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Bir tanıdık da. Kadın oradan kaçtı arkadaşlar videodan. Kamerada herkes kendini görüyor şu anda. Nereden gitsem? Şuradan gideyim ben. Aynen. Ah. Çarpıyordum lan. Evet. Telefonu birazcık şey, şey yaptık. Uhu. Önlersiz arkadaşlar. Dur lan, çarpacak araba. Ulan bu arabalar da ne lan? Buyur abi, geç abi. Aman geçmiyorsa ben geçerim. Adam akıllı süreyim lan aslında. Neyse ama e, araba geliyor mu diye bakıyordu herhalde. Huh. Evet şimdi gidiyoruz.
O nasıl diyeyim? Olur. İçime içime giriyorlar. Arkadaşlar bugün cuma. Ölsenizi kafayı <laughs> her neyse. Şimdi siz bu videoyu hangi günde izlerseniz artık. iki bin yirmide çekiyorum bu videoyu. Cuma günü. Saat kaçta hiçbir fikrim yok. Evet, gidiyoruz. Hızlanak. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de kanalımı paylaşıp abone olursanız çok sevinirim. Bayağı sevinirim. Abone olun ne olur. <laughs> Her neyse. Sizler için o kadar emek harcıyorum. Burada eşek gibi bir saattir ağzım acı, çok fena acıyor arkadaşlar. Ama ulan içime gir lan. Salak ya. Bak ya, beni takip ediyor. Evet, hızlandım, şapkamı falan açtım. Geliyor bak. Kulağım tıkandı lan. Eşek gibi ağzım acıyor. Geç lan geç. Şuna bak ya. Beni ezecekti. Siz görmediniz ama arkaya da pek bakamadım. Öne bakacağım diye. Dur. Huh. Evet arkadaşlar. Şu anda eve geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone ol, kanala paylaşıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz beğene basın. Beğenmediyseniz beğenmeye basın arkadaşlar. Videolarla ilgili yorum atarsanız çok sevinirim. Bu kadardı. Görüşürüz.